Bu gomalaklar, bu gomalaklar da ciladır. Bu gomalak Hindistan'da oluyor. Bir hayvan e, gomalak böceği, gomalak böceği var. Gomalak böceğinden bunlar üretiliyor. Bunlar cilada kullanılıyor. Bunu da alkolde eritiyorsunuz. E, alkolde erittikten sonra mobilyalarınızda süngerle sürünce mobilyalarınız pırıl pırıl parlar. Gerçek e, cila budur. Ama şimdi suni cilalar var, vernik dediğimiz. Bunlar suni cilalar. Hem mobilyaya da zarar veriyor, hem insan sağlığına da zarar veriyor. Ama bu tabiatıyla doğal. Bu resmen gomalak böceğinin e, den elde ediliyor bu gomalaklar. Gomalak yetiştiriyorlar. Ondan sonra içinden çıkanı gomalak tükürdüğü zaman böyle bir şey e, çıkıyor. Ve böylece cila elde ediliyor. Pırıl pırıl parlıyor. Alkolde eritip kullandığınızda.
Yine e, yüz gramla bir kilo.
yüz gram, en az yüz gram ve bir kilo olaraktan satıyoruz. yüz gram alırsanız bir e, şişede eritip kullanabilirsiniz. Ama bunun beyazı da var, erimişi de var, e, sıvısı yani likit dediğimiz gomalak var. Bunun da likiti var, böyle yapılmışı da var. Eritemiyorum derseniz erimişi var likit olarak.
Gomalaklar her renk midir? Olabiliyor mu her renk?
Her renge sürülüyor. Bu şeffaf bir şey. Şeffaf olduğu için kahverengi ağacınıza da sürersiniz. Siyah ağacınıza da sürersiniz. Beyaz ağacınıza da sürersiniz. Bu bir e, su e, doğal vernik. Su bazlı doğal vernik. Sağlıklı, ağaçlarınızı da korur. Evdeki mobilyalarınızı da korur. Ama vernikler ileride çatlama yapıyor. Yani mobilyalarda çatlama oluyorsa o bilin ki vernik. Vernik, suni vernik çatladığı için bu hiçbir zaman çatlamaz. Bunu e, saz ustaları, enstrüman ustaları da alıyorlar. E, saz yapımında cila olarak kullanıyorlar. Udi, udiler alır. Udiler e, cila yapımında bunu kullanırlar. Bunu alkolde eritirler. Bir şişe alkole aşağı yukarı yüz gram koyarlar. Onu bir yirmi dört saat bekleyerek, çalkalayarak eritirler. Bu da gomalak cilasını bu e, varakla beraber de kullanabilirsiniz.
Anlattık. Ee, Harika.
Cilayı herkes kullanabilir. Evinde ahşapları bakmış, mat olmuş, e, şey olmuş. Bu gomala, gomalak cilasıyla evlerindeki ahşapları da canlandırabilirler. E, işlemesi de çok kolay. Siz bile yapabilirsiniz. Tabanca mabancaya gerek yok. Erittiğinizi süngerle böyle Sürdükten sonra bu varakları, şu gomalakları da kullanmış olur.
Bu parlatma yani deri güderi o tarz şeylerde de işe yarar mı?
Onları da kullanabilir.
Kullanabilir.
Tabii tabii.
Örnek veriyorum, e, güderi ya da deri ayakkabısı var.
Deri değil de mesela deri ayakkabısı olabilir. Ama güderi de olmayabilir.
Evet, olabilir. Olmayabilir, evet.
Ama deri ayakkabısında da e, kullanı cila olarak kullanır. Alkolde eritip süngerle sürebilir. Ayakkabısını da parlatabilir ya.
Takipçilerimiz deneyimlerinizi bizimle paylaşın lütfen.